Arkadaşlar, bu bir soru cevap videosu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Brawl Stars falan silinik gözüküyor. Sizin için iyi mi kötü mü hiç bilmiyorum ama Brawl Stars'ta hemen hi zaten ben girince hile açılacak. O yüzden size kutu açılımı yapmak için yani Brawl Stars'ı silip tekrar yükleyeceğim. O yüzden arkadaşlar, yüzümü göstermek istiyorum ama annem ve babam izin vermiyor maalesef. Hadi bakalım. Arkadaşlar, hepinizin ellerinden öpüyorum. Görüşmek üzere. He, bay bay.